Muhammed Sani arabasını sürüyormuş. Sani, sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen Sani?
Araba yapıyorum.
Araba mı sürüyorsun? Aferin sana.
Sürüyorum.
Arkadaşların neredeymiş?
Arkadaş
Nerede?
Arkadaş işte.
Sen arkadaş mısın?
Ben arkadaş işte.
Evet, Sani arkadaşı işteymiş. Sani, bu araba kimin?
Araba senin.
Sani'nin mi? Çok güzelmiş. Biraz sürer misin bakalım, Sani izleyelim. Hadi sür bakalım. Ay, çok güzel sürüyormuş. Evet, Sani sürmüş. Bu tarafa gel. Aa, çok güzel yapıyorsun.
Ay ay ay
Sani dönüyor. Yine tam hız devam ediyoruz. Aferin. Tekrar döndü. Aferin. Hızlı dönüyor. Artık ustalaşmış Sani. Aa, çok güzelmiş. Sani, sen ne yapıyorsun? Sani, sen ne yapıyorsun? Aa, Sani ellerini de bıraktı. Çok güzel oluyor, oynuyor. Aferin. Ay, çok güzelmiş. Sani, gel buraya. Parka gidelim mi?
Arkadaşım seni.
Niye? Gidelim, sana süt burger alalım. Bana bak Sani, buraya gel. Buraya gel. Sani. Hadi gel buraya. Aa, Sani gel. Sen kardeşlerin yanına gitmeyecek misin Sani? Oyun oynamayacak mısın? Bir sürü arkadaş var orada ama. Parka gidelim mi? Götüreyim mi seni parka Sani? Hadi Sani gel, bay bay edelim. Görüşürüz diyelim hadi. Aferin oğluma. Hadi söyle görüşürüz. Hadi bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Bu sefer parkta görüşeceğiz. Hadi görüşürüz.